Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere Anahtar kitabın çıkarmış olduğu T Y T'nin Anahtarı Tek Kitap e, kitabını tanıtmak istiyorum. Hafıza teknikleriyle müzik destekli pratik notlar arkadaşlar. İçerisinde tarih, coğrafya, felsefe, Türkçe, matematik, fizik, kimya, biyoloji, tüm T Y T hepsi, tüm notlar arkadaşlar tek kitapta toplanmış. Şu şekilde çok güzel özet hazırlanmış arkadaşlar. Ee, görsellerle, böyle bölmelerle ayrılmış. Ee, oldukça faydalı. Özellikle e, sözelcilerin fen çalışması, eşit ağırlıkçıların fen çalışması, sayısalcıların sosyal çalışması için oldukça güzel hazırlanmış. Ve matematikte arkadaşlar mesela şöyle ufak bir bilgi notu, peşinden nasıl sorulur, peşinden nasıl çözülür. Bütün bir sayfa bu şekilde üç bölüme ayrılmış. Ee, mesela burada ardışık sayılar verilmiş. Nasıl sorulur, nasıl çözülür şeklinde matematik kısmı daha detaylı hazırlanmış. Türkçe kısmını görüyoruz. Arkadaşlar çok böyle harika notlar, konu tekrar için birebir. Ee, geometri yok sadece. Geometri de olsaydı güzel olurdu. Bazı kısımlarda böyle müzikli, e, akılda kalıcı bir şekilde destek de sağlanmış. Ben denedim, kare kodu okuttum. Çalışıyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde güzel bir kaynak. Bunun yanında isterseniz soru bankasını da al- alabilirsiniz. Bu da e, tamamı video çözümlü bir kaynak. Arkadaşlar içerisinde e, bütün hepsi var. Fizik, kimya, biyoloji, matematik, Türkçe, tarih, felsefe hepsini görebiliyoruz. E, tavsiye ederim. Özellikle şu tek kitap, pratik notlar çok işinize yarayacak. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.